Ben.
Anlaşılan ikimiz de sevdiklerimizi yaşatmak için ölmeyi
Gerekirse günah işleyeceksin Derya. Korkunç hatalar yaptın. Ben ailemi
seçmişiz.
Bu mühür değil tek başına, tamam mı? Bu eserlerin anahtarı.
Her şeyi teker teker alacağım. En sonunda da oğlunu alacağım.
Dizi TV kanalından herkese merhabalar. Veliaht dizisi izleyenleri, 8. bölümü, güzel bir bölümü geride bıraktık. Umarım reytinglerde de istenilen seviyeye gelir ama bu bölümde öyle bir gerçekle karşılaştık ki, öyle bir sır açığa çıktı ki bütün her şeyin arkasında aslında vezir var. Timur'la girdiği savaş sonucunda hiç beklenmedik keşifler ve sorularla karşılaşan Yahya bu sorulara cevap ararken bir yandan Timur ve Reyhan'ın tehlikeli yakınlaşması bütün dengeleri değiştirecek. Siz yeni bölümü nasıl buldunuz? Merak ettiğiniz soruları videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.